Hanımefendi biraz geri alalım. Yani, hepimiz çekim yapacağımız için.
Geçen hafta Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'ın Düzce'de irad ettiği hutbede bahsettiği tesettür ve evlilikle alakalı değindiği konular tamamen ayet ve hadisler ışığında anlatılmasına rağmen kendini bilmez bir vekil üstüne vazife olmadan ve konuyla alakalı da bilgi fukarası olduğu net ortaya çıkan CHP sözcüsü Deniz Yücel tarafından hadsiz bir dille saldırıya uğramış ve sonuçta da tüm Müslümanlar gönülden yaralanmış ve incinmiştir. Şunu çok net anlıyoruz ki CHP Genel Merkezi Cuma günlerini İslam'ın değerlerine saldırma günü olarak kabullenip her hafta irad edilen hutbeleri nasıl sabote eder, toplumun inandığı değerlere nasıl hakaret ederiz, bunun çalışmasını aksatmadan yapmaya devam ederek toplumu yok yere germeye devam etmeyi sürdürüyor. Diğer taraftan farklı dinlerin önderlerini kapılarda kırmızı halılarla karşılayıp son derece hürmet gösterip saygıda kusur etmeyerek kendi iç dünyalarında kime hürmet, kime hakaret edeceklerini dışarıya çok net yansıtmaktadırlar. Buraya toplanmamızın ana sebebi olarak CHP sözcüsü Deniz Yücel'in alemlerin sahibinin indirdiği en son kitap olan Kur'an-ı Kerim ayetlerine saçmalık diyerek hadsiz çıkışını protesto içindir. Terör örgütü savunucuların meclise taşıyan, neslimizin ve aile yapımızın temeline dinamit atan sapkın topluluğa sahip çıkan CHP yönetimi, sahi siz kimsiniz ve neye hizmet ediyorsunuz?
Olacak. Halkı kin, nefret, düşmanlık, İslam'a, Allah'a hakaretten suç duyurusu yaptı.
Problem değil. Onlar profesyonel çekim. Sadece.